Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizlerle beraber bakalım arabanın yanına gidiyoruz. Tekrardan montaj işlemi var. Montajımız daha bitmedi. Ahmet'le beraber devam ediyoruz montaja. Tabii çok kişinin eli oldu. Berkan'ın, İbo'nun, Emirhan'ın, herkesin eli değdi. Değmeyen insanın eli kalmadı yani. Babam zaten orada dükkanda. Bugün üçüncü gün mü Ahmet? Üç. Üçüncü gün. Üçüncü gün arkadaşlar. Bugün işte çok az kaldı artık. Yani hani böyle tek tük bir şeyler kaldı. Zaten Berkan da burada bekliyor arabanın yanında. Bakalım. Yine güzel bir video olacağını düşünüyorum. İnşallah hayırlısı olur. Arkadaşlar şimdi çerçevelerimizi geçirdik. Şeylerimizi, koruma kapaklarımızı geçirdik. Şimdi çerçeveleri geçireceğiz. Çerçeveleri de bunun üstüne böyle e, ufaktan tutturacağız. Çift taraflı bantla daha güzel bir görünüş olacak. Bakalım inşallah. Arkadaşlar şimdi bu kasnaklarımızı yerlerine oturtturuyoruz. Böyle oturtturduk, güzel bir görünüş oldu. İbrahim Yay, Berkan Karateke. Şimdi arkadaşlar bu sağ kapı, sağ kapının kapaklarını geçtik böyle. İki tane vida attık. Altta da dört tane vida var. Böyle kapakları geçtik. Sonrasında ise işte çerçeveleri takacağız.
Otur gel geçin sen hadi. Çek sen hadi.
Böyle. Nasıl Sadıç?
İyi Allah aşkına, sen nasılsın?
Benim kıytırık işlemle mi uğraşıyorsun?
Ne yapacağım be ya?
İşte böyle arkadaşlar. Tipimiz kaydı. Tipimiz yamuldu gitti. Ama olsun. Oluyor yavaş yavaş işte Allah'ın izniyle.
İbo'yu telefonu şey diye kaydettim abi.
Arkadaşlar şimdi çerçevelerimiz daha sağlam dursun diye çift taraflı bant yaptık. Silikonlu çift taraflı bant. Şimdi buraya montelediğimiz çerçevelere bu kasnaklarımızı giriyoruz böyle. Bunlar da koltuk rengini zaten gördüğünüz gibi. Yani çok azıcık birazcık açık ama olsun, o kadar da olur. Şimdi bunları yavaşça şöyle monteleyelim. Yamuk bir şekilde. Olay bu arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Gördüğünüz gibi. Hoş bir görünüş oluyor yani. Değil mi Berkan? Güzel görünüyor yani. Ben de beğendim. Yusuf sence kardeşim? Yusuf gitmiş. Sence de güzel mi?
Güzel duruyor abi ya.
He, sen, <laughs> sana soruyor, sen gitmişsin Yusuf. Çapın çok iyi ya. Dur. Hı, şöyle.
Son bir tane. O da şurada. Görünüş bu arkadaşlar.
İşin hep olumlu tarafına bakıyorum.
Yavaştan güzelleşmeye başladı yani.
Kendi işimde de ailemde de.
İlk başta kötü gözüküyordu da.
Ben hep işin oluruna giderim. Ha benim ters tarafımda ters mi de terstir.
Zaten bunların üstünden hani bir şey taşımayacağımız için çok da fazla değilmeyecek. Ayrıca çerçevelerin içine de giriyor. Böyle bir görünüş oldu. Yoruluyoruz ediyoruz ama değiyor diye düşünüyorum. Arka panzotlara geçiyoruz şimdi birazdan. Arkadaşlar şimdi arka panzotların kapaklarını geçirdik. Çerçevelerini. Sonradan oturtturacağız işte. Çerçeve nerede? Bak yanında Yusuf.
Hiç onlara vida atmaya gerek yok.
Yok. Çok iyi oldu.
Şimdi çünkü çök, sökeceğiz ya şimdi şeylerini. Gereksiz yani.
Vida atmaya gerek yok be ya. Tamam, çok güzel olacak.
Yeşiller ver bakayım şuradan önden yeşil ver. Bir tane yeşil ver bakalım.
Yeşiller de oturuyor buna.
Şu an ben de ona bakacağım. Gerek yok.
Aynen.
Yapıştırma bile.
Oturuyor.
Tamam aynen öyle.
Of.
Tamam. Çok çabuk bitti.
Çok çok kötü. Hadi yerleştir.
Kes.
Arkadaşlar şimdi eksi e, şaseden aldığımız eksiyi aküye gireceğiz. Eksi kutbuna. E, artıyı ise artıyı da yine aküye gireceğiz. Sonrasında aküden artımız aldığımız artı eksiyle aküden, aküden aldığımız artı eksiyle onları da buraya artıya girip artıya girip dağıtıcı kısmından çekeceğiz. Buradan üç, bak üç tane amfi olduğunu üç tane dağıt, üç tane artı var. Bunları şeylerimizi çektik, amfilerimizi çektik. Sadece buraya bir artı gireceğiz. Buraya da bir eksi girdikten sonra amfilerimize e, gücü vermiş olacağız. Sonrasında ise e, şimdi böyle şu şeylerimizi e, Tweeter'larımız bunlar. Şöyle Tweeter girişlerimizi böyle V yaptık. V giriş yaptık. Ayrıyeten de mar-, e, makaron kullandık böyle. Bunlar e, yıldız olduğu için şimdi gir-, girdiğim zaman şu şekilde gözükecek yani. Şöyle böyle gözükecek. Ayrıyeten de e, mitlerimizi de bu şekilde pabuçlara girdik. Ayrıyeten yine makaron yaptık bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi bunları da göstereyim. Bunları da tekrardan buralara böyle artıların eksilerini girdikten sonra sıkacağız. Sonra da amfi ayarlarımıza geçeceğiz. Şimdi C bir. Burası C bir galiba.
Başlattım abi.
Eksi. Şurası eksi. Şu eksi. Şimdi birinci kanallara ar birinci kanallara dur, ön, ön Tweeter'lara girelim, birinci kanallara.
Equal. Ağacınızın
Ne oldu?
Aldık geldik.
Tamam.
Durdurayım mı abi?
Yo durdurma durdurma, hiç gerek yok. Aküyü şuraya koyalım mı ilk baş bir ya? Koyalım değil mi?
Sen daha ilk önce enerjiyi verme.
Sen bence kablolarını gir aynen.
Her şeyi bitir, en son enerjiyi ver.
Amfiye bütün kablolarını gir, hoparlör kablolarını.
Tamam.
En son aküyü bağlarsın.
İyi öyle yapalım hadi.
Daha tizlere girmemiş.
E sen öne taktın mı şeyi?
Niye?
Artıyı.
Onu İsmail'imiz takar be ya.
E, eksi artı.
Onu diyorum onu.
Şu eksi.
Ön aküye takıldı mı?
Önce buraya bağlı.
Gelen kablo.
Önce buraya bağlı, direkt buradan C on bir. İbrahim sende on on şey bur sende on on bir var mı? Benim on on biri buradan biri ayarlamış ama kim ayarladı bilmiyorum.
Şu eksi.
Birisi almış. on on bir.
Şu artı.
Bu araya aküden gelen girecek. Oraya.
Şu artı. Şöyle. Ondan sonra
Buradan eksi aldınız mı siz? Hangisini aldınız?
şu eksi.
Amortisörün üstünden mi?
Yapma be.
İnşallah alır oradan.
Alması değişir de.
Bazen almıyor. Boya yok, boya yok gerçi orada değil mi? Normal metal var burada.
Hı.
Araba boyası varsa almıyor. Neyse bir takalım bakalım. Kim o ya?
İyi mi lan?
Berkan bunların eksileri çok değişik girmişler sana baksana.
Nasıl girmiş?
Eksileri böyle. Eksileri burada, artıları burada.
Öyle zaten ki.
Normalde de böyle mi?
Hmm.
Değil lan.
Değilse abi.
Değil oğlum.
Yukarıda artı eksi burada ya.
Hayır.
Alt kanallarında eksi burada, artı burada.
Hayır artı mesela artı kim? Artı çoğu amfide içeride oluyor.
Nasıl içeride?
Çoğu amfi, çoğu, çoğu amfide içeride oluyor.
Nasıl içeride be?
İç tarafta oluyor.
Tamam.
Dışta olmuyor.
Ben, benim gördüğüm çoğu amfilerde dört kanal var ya. bir, iki, üç, dört. Artı burada oluyorsa altında hemen artı oluyor. Ta bazen tam tersi oluyor.
İşte arkadaşlar bu pabuçlar bu işe yarıyor.
Üstte artı ise alttakinin sağda oluyor.
Sen demek ki hep nadir amfilerden görüyorsun yani.
Gördüğünüz pabuçlar burada. Bu pabuçları tesisatta kullanabilirsiniz yani.
Normalde alt üst oluyor.
En ince küçük ayrıntısına kadar girebilirsiniz. Bizim kullandıklarımız e, şu maviler. Bu vidal olanlar için mavileri kullandık. Eksileri yani e, normal alyanlı olanlar ise de bu yuvarlak olanlardan kullandık. Şöyle göstereyim. Burada işte artıları böyle kırmızı yaptık. Eksileri de mavi yaptık. Yani bütün tesisattaki bütün artı, artı kablolarını kırmızı yaptık. Her zamanki olduğu gibi. Şimdi şu şeylere geçelim dur. Ee, şu tweeter'ları taktık. Bunların kablolarını nasıl yapalım?
En son toplarsın.
Şöyle yukarıda toplayacağız işte. Bir, bir celep gelecek yani. Cırtlayacağız ya da böyle tutturacağız.
Cırtlarsın, renkli renkli cırtlarsın işte.
Aynen. Hmm. Tamam. Şunları girdik.
Abin ölüyor burada, tutmuyor kolundan ya.
Dur be abi.
Video çekiyor oğlum adam.
Ayağım çukura girdi.
Bunları sonuna kadar çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunlar çapraz yapmışlar yeni amfilerde. Böyle vidası bayağı uzun ve ayrıca çapraz girdiği için hani sonuna kadar çıkardığınız zaman daha rahat şey yaparsınız. Ee, altına kabloları geçirirsiniz. Hafiften böyle sökün, bırakın hepsini aynı seviyede, sonra kendiniz sıkarsınız.
Çak.
Karanlık gözükmüyor değil mi Yusuf?
Yok abi, aydınlık.
Tamam hadi. Salı günü gel. Tamam hadi.
Kaçacaktım da.
Sadece şunlar açık renk.
Sol
Esas yeni modeller çıkarmış böyle. Passat'ın kasası gibi böyle açıyorsun. Doluyor.
kayardı. Kayar. E zaten kanka bunun içindeki folyo be.
Yani.
Söksen aynısı olmayacak. Ne?
Bunu karartmışlar, folyo çekmişler üstüne.
Folyo değil o. Plastik. Yapıştırırken o plastik. Ham maddesi onun o. Üstte folyo yok onun. Sen kenarda çıkıntıları görünce folyo zannettin değil mi?
Çıkıntıyı görmeden öyle zannettim.
Yapışkan onlar. Eritiyorlar öyle yapıştırıyorlar ya onları.
Ha.
İbo siz mısır ekiyor musunuz mısır?
Yok be İsmail amca, su nerede burada be ya? Gudubet memleket.
Ön kapılardan şey, e, ön kapıların artıları da burada arkadaşlar. Şöyle. Şimdi şu ön kapıların artıları ikisinin bir ile ikinci kanala girelim.
Ben anahtarı lazım.
Şu ikisi.
Zıvıltacak yer var mı acaba?
Şimdi arkadaşlar bunların artılarını eksilerine girdik. Son bir kanalı kaldı. O kanalı da girdikten sonra böyle bir görünüş olacak. Tweeter'larımızın da girdik. Artılarını eksilerine. Dağıtıcımız burada. İbrahim Yay burada. Berkan Karateke burada. Saygılar. Arkadaşlar şimdi size bir uygulamadan bahsedeceğim. Binomo uygulaması. Bu uygulamayı App Store'dan veya da Play Store'dan indirebilirsiniz. Bu uygulama on sekiz yaşından büyükler için geçerlidir. Bu uygulama sayesinde ben aracımın ihtiyaçlarını ve eksiklerini, giderlerini bu şekilde karşılıyorum. İsterseniz uygulamaya geçelim. Burada bir gördüğünüz gibi uygulamamızı açtık. Yatırım yap kısmından arkadaşlar size bir linki atacak. Linki attıktan sonra buradan ödeme seçeneklerinden Visa, Maestro, Hızlı Papara gibi seçenekler var. Mastercard, internet bankacılığı.
Sol üst köşeden üç noktaya bastıktan sonra destek ekibinden yedi yirmi dört sorularınızı sorabilirsiniz. Sıkıntılarınızı giderebilirsiniz. Burada yatırım kısmından girmek istediğiniz tutarı seçiyorsunuz. Ben dört yüz seçiyorum. Ayrıca de bu grafiğin gidişatına göre bir tahminde bulunuyorum. Yukarı veyahut da aşağı tahmininde. Ben tahminimi yukarıdan yanaya kullanıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tahminimiz doğru çıktı ve hesabımıza ücretimiz yattı. Arkadaşlar siz de benim gibi Binomo uygulamasını aşağı bıraktığım linkten şimdi girip demo hesabınızdan bin liralık ücretinizi alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu arka e, bizim neydi bu? Stand mı oluyor?
Pano diyor, pano diyor artık.
Pano. Aynen, bu artık yani standtan falan çıktı, bu pano yani. Bunu işte ilk günden bu yana çaba gösterdik, hallettik, istifledik. Güzelce e, makaronlarımızı yaptık. Pabuçlarımızı taktık. Önceki aracımızda sistem çok karışıktı. Ama bunda böyle olmadı. E, kablolarımızı, dağıtıcılarımızı kullandık. üç tane eksi, üç tane artı. Bu şekilde hoparlör kablolarımızı da bu şekilde istifledik. E, ayrıyeten de bunları tek tek uğraşmaktansa böyle toplayalım dedik şu şekilde. Yani görünüş böyle olacak.
Atalım hatta ona.
Evet İbrahim, şunu sana zahmet sağlayayım şöyle. Şu şekilde bir şey atarsan. Hı. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi kes bakalım Sadıç. Tamamdır. Vatana millete hayırlı olsun arkadaşlar. Görünüş bu şekilde oldu. Ee, şeylerimiz, montajımızın, amfilerimizin. Bakalım kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. Ayarları. Şimdi ayarları kaldı. Ayrıyeten de artı ile eksisi kaldı. Artı eksilerini girdikten sonra, güç, güçlerini verdikten sonra ayar kısmına geçeceğiz. Ayar kısmı da bizi bayağı bir uğraştıracak. Normalde e, YouTube üzerinde çok fazla böyle ayar yapan yok veyahut da ince ayrıntısına giren yok. Bizim de eksiklerimiz olabilir ama beraber o eksikleri tamamlayacağız. İnşallah güzel bir ayar tuttururuz. Bu arada buradan da arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, onların hakkını ödeyemem. Ondan sonra şöyle Berkan'ın, evet.
Eyvallah eyvallah.
Ha, şöyle Berkan'ın, ondan sonra böyle İbo'nun, sonra Ahmet'in, kardeşimin, Ahmetcan Kapçak.
Eyvallah.
Ondan sonra şöyle babamı da göstereyim.
Bak gerçekten.
Tam bir normal sarılalım bari.
Beni ha, ama ama
Ha, sarılalım. Ha. Tamam arkadaşlar, babam zaten hakkını ödeyemem. Buradan hani çok fazla fotojenik olmadığı için çok fazla videoyu beraber çekemiyoruz ama her zaman kalbimizde yani. Babam olmasa işimiz nanay. İşte böyle canavar da duruyor.
İşte R C A'larımız kaldı bu arada. Onu da söyleyeyim. R C A'larımız kaldı. R C A'larımız da şöyle güzel bir görünüş olacak. İbrahim R C A'ları da buradan halledeceğiz sadece. R C A'ları takarken de.
Akünün işini halledelim.
He, şu akünün işini halledelim önce. Arkadaşlar önden gelen artımıza şimdi burada bir işlem yapıyoruz.
Anahtar var mı on bir abi?
Şimdi bunu biraz hafif sıktıralım buradan. Bozmadan. Sıkışsın ki çıkmasın. İlk başta sıktırıyoruz. Normalde şey lazım aslında da.
Tak.
Çakmak. Hı. Rahatlama seansı. Ya salıç. Her şey kuralına göre arkadaşlar. Bu tesisatımızda inşallah bakalım. Bu da eksi mi İbrahim? Eksi değil mi?
Eksi.
Şase o.
Şasi. Şasi eksiye gireceğiz akünün. Aynen.
Bu anahtar bunu tutuyor mu?
Ne?
on üç tutar. O tutmaz gülüm. Kutup başını sıkmak için onu.
Hayır hayır, bunu sıkacağız.
O on bir o. Ondan yok gün de pensene sıkıver. Sıkabildiğin kadar sık İbrahim. Bizim on bir anahtarı buradan birisi al, ya, almış demeyelim de kaybolmuş.
Eksiği ne yapıyorduk biz Ahmet?
Mavi abi. Mavi mi yapıyorduk? Mavi mavi.
Mavi. Mavi eksi, kırmızı artı. Özcan Efendi yok ya, nerelerde Özcan?
Gitti.
Şu.
Değil mi o?
Gitti.
Neden erken gitti o?
İşe gidiyormuş.
Ya on bir anahtar lazım bize.
Olsun baba ya bakalım. İyi oldu değil mi bu?
Dur dur da.
Şunu sıkayım ben, ondan sonra sık onu sen.
on üçlü kenarından veriverin şasesini.
Aynen öyle be ya.
Önü de takalım mı?
Gel gel takalım.
İsmail amca kaputu açıversene be oradan.
Açar arkadaşım ya. Kapı düzeldi ya artık. Sert de biraz Berkant o.
Elimde kalmaz değil mi?
Hayır hayır asıl sen onu.
Tamam. İşte görünüş bu şekilde arkadaşlar.
Önce buna da bir tane pabuç lazım.
İnce ve zariflik bu. Eksi, artıyı da böyle yaptık. Arttı bu şekilde. Güzel oldu Ahmet ağa, değil mi?
Güzel abi.
Allah var şimdi yukarıda. İyi oldu yani. Şimdi bunlar şu eksi e, aküye gir- girecek. Artı da aküye girecek. Sonra buradan çıkanlar da dağıtıcıya, dağıtıcıdan da buradan da dağıtıcıdan dağıtılacak arkadaşlar amfilere. Bakalım. Ahmet biz sen istersen R C A'ları takalım kardeşim. Sen kapatma onu.
Olur abi.
Ha.
Çok büyük gelmedi mi abi?
Tam sıkıyorum.
Ha, onu mu takıyor? Biz de şu R C A'ları takalım.
Gitsin artık, herkesten çok ben merak ediyorum.
Bu ne? Tiz. Tamam, tizler doğru.
Yukarıdan bir ses yüksel.
Şuradan aşağıdan alayım değil mi baba bunu?
Bu şey bu.
Şuradan şöyle. Arkada kalsın. Ha baba? Şuradan mı alayım? İyi burası işte. İlk kanal.
Çok böyle iki üç tel kalıyor dışarıda ama sıkıyor yani.
Bak bunu da ne yapmışlar Berkan, gel.
Atla gibi.
Kanal bir, kanal iki, kanal üç, kanal dört yapmışlar bunu da. Bak.
Tamam daha iyi.
Şunu ısıtayım mı?
Ne?
Ben ısıtırsam yanmasın, rüzgarı kesmezler.
Yanar mı onlar?
Dur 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 abi dur.
Dur abi, bende var mı abi?
Benim çakmak tehlikeli abi. Tutuşur bir de. Buralara zaten arkaya bir müzik hızlandırma.
Tamam.
İşlevsel.
Onun gazını açsana biraz daha.
Pratik.
Gaz kaç parası haberin var mı?
dört altmış altı olmuş.
Çok para.
Çocukları burada.
Oğlum çakmak gazı diyorum.
Ee.
Dur.
Opet'e bir girdik Burak abiyle, bir baktım şeyde dört altmış altı yazıyor. Bu ne böyle? otuz lira ver dedim yeter.
Input. Canavar geliyor. Canavarı da buraya koyalım. Lan onun zaten burada değil mi girişi? Yok. Öteki tarafta. Baba altına bir şey koyalım olmadı onun ya.
Kes videoyu. Şuraya koy.
İşte ben onu düşündüm.
Uçurmasın abi altındaki.
Ya.
Yusuf.
Tribe sokma.
Tribe sokma insanı kardeşim. İnsanı tribe sok.
Sen hala çekiyor musun?
Ya hala. Abi kesecek.
Ben vermem onları.
Ayarlamaz bak, koyuyor bu benim.
Siyah pabuç versene, şey mavi pabuç versene bir tane orada.
Kutudan mavi pabuç ver bak.
Şimdi abi burada bir Honda olması lazım ya.
Yusuf.
Evet abi.
Nerede le şeyler ha?
En kalın maviden.
Kalmadı galiba abi ama. Aa, yok yok be, kalmış
Siyah ver kalması.
Şey nereye gitti bizim alyanlar?
kalmış. Alyanlar bak orada abi. Te bak amfinin üstünde.
Berkan şunun, şunun incesini versene sadece.
Mobasının üstünde.
Az kaldı arkadaşlar. Hepimiz bittik ama az kaldı. Bir incesi daha. O değil. Ta o sona kalan mı? Aynen. Hmm. Şunlar artı. Artının bir tanesini çıkaralım şuradan.
İşte bu kadar şansımız var.
Evet. Şu da eksi. Hepsinin farklı ya. Baksana Berkan, bunlar da artı artı eksi eksi yapmışlar. Hepsinin farklı girişleri çıkışları.
Hmm.
Bunlar bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Alttan mı geçirsem bunları acaba ama?
Hayır be.
Üstte mi kalsın?
Ne yapacağım? Bası da mı alttan <laughs> geçireceğim? Üste kalsın üste.
Zaten değil oğlum, değişecek ya şimdilik yani. Bu yarın değiştirirsin onu.
Niye?
Yerlerini. Basa koyarken bunu koyarken buraya kısa gelecek burası zaten. Basa ayrı tutacağım mecbur.
Sendeyiz. Ziberayı.
Basa da girdik. Şu şeyler ha, burası kaldı. Evet. Bunları arkadaşlar midrange'lere kullanacağız. Arabanın üstündeki Y'leri de tweeter'lara kullanacağız. Güzel gibi Berkan ama.
Güzel güzel.
Ha?
Güzel.
Tamam.
Başarılı.
Başarılı, güzel yani.
Ama bir uzun olan.
Ne oldu abi diğer kapı?
Uzun olan mı?
Şu.
He aynen abi, kısa geliyorlar.
Son adımlar. Son adımlar kaldı arkadaşlar. Son adım. Çok az kaldı.
Duyu oğlum, açtık. Gümbür gümbür.
Y'leri taktık falan.
Tamam işte arabanın gölge yeri.
İşte.
Ya al sopayı yiyeceğim bak.
Açıyorum Ahmet.
Yakup beni bir Fiorino'ya bindirdi. üç X large bas var. Allah çarpsın saç tellerim titriyor.
Açıyorum Ahmet.
Aç aç.
Ha öyle yok.
Aç.
Zwei, vier, zwei, para kel. Biri Maserati, uh, Ati bu kazanan piç. Para var.
Evet.